La ilahe illallah. Kul men yerzukukum mines semai vel ard. İşte yerden ve gökten sizi kim rızıklandırıyor? Kim? Emme yemlikus sem'a vel absar vel ef vel absar. Bu görme özelliğini, duyma özelliğini, bu azaları yaratan kimdir? Bunlara hakim olan kimdir? Gerçekten ya subhanallah, şu el absara gözlerimizi kapattık değil mi? Ya ayakkabımızı bulamayız. Çık bakalım şimdi yere kapıdan. Hadi. Biri dese ki Mehmet abi deseler mesela bütün İstanbul senin, verir misin? Dersin ki hocam ne demek ya? Vermem. Vallahi vermezsin. Ben de vermem. Bütün İstanbul benim olsa yani milyarlarca dolar verseler vermem gözlerimi. Niçin? Ya gözlerimin görmediği olan bir mülkü ben ne yapayım? Ne yapayım? Ne edeyim? Ne edeyim? İşte bu görme sıfatını veren kim? Elleri veren kim? Ayakları veren kim? Bunların her biri görevi var. Görevleri nedir? Göz görmek, kulak duymak, burun koklamak, ağız yemek, el yani bir şeyler yapmak, ayak yürümek. Ama bir şey unutturulmuştur. Nedir o? Ruh. Bedende ruh var. Nasıl ki göz görmek, kulak işitmek, ayaklar yürümek için yaratıldıysa ruhun da bir görevi var. O ruhun görevi nedir? Allah'a secde etmektir. Allah'a secde etmektir. Ruhun görevi Allah'a secde etmektir. Şimdi her şey para için, paran varsa adamsın diyorlar, öyle değil mi? Ha. La ilahe illallah. Göz görür, kulak işitir, ayak yürür ve ruh Allah'a secde eder. Bu sorunun cevabını unutturmuştur. Allahu Ekber. La ilahe illallah. İşte bunları size veren, bunlara hakim olan kim? Men yemlik diyor Allah. Bakınız. Emme yemlikus sem'a, işitmek, vel absar, görme. Bakın. Ve men yuhricul hayye minel meyyit. Diriyi ölüden, ölüyü diriden kim, e, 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 çıkartan kim? Ve yuhricul meyyite minel hayy. Ölüyü diriden, diriyi ölüden çıkaran kim? Allah diyor. Değil mi? Yumurtadan bir civciv. İnsanın sperminden, ölü olan sperminden bir insan yaratıyor. Buğday arpası bir tane atıyorsun ölü. Bu nohut olabilir, arpa olabilir, buğday olabilir, fasulye olabilir. Böyle kupkuru at. Bunları işte yeşeren kim? Yaratan kim? Kim Allah diyor.
Ne diye ilah arıyorsunuz? E ilahum Allah, yoksa Allah ile beraber başka ilah mı arıyorsunuz? Allah diyor. Kalilen ma tezekkerun. Ne kadar az öğüt alıyorsunuz Allah diyor. İşte bunları şunu demek istiyor. Bunları yaratan benim. Halk eden benim. Sizin hizmetinize veren benim. Bakınız, kainat içerisinde ne varsa yüzde doksan dokuz hepsi insan için, insan da Allah için yaşar. Bakınız. Her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Dedik ya, şimdi bu sorunun cevabı unutturulmuş. Her şey para için. Paran varsa adamsın diyorlar. Değil mi? Paranın açamayacağı hiçbir şey yok diyor. Para dünyada kabirden döner. Kabirden. Aa, Kuveyt e, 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 devlet başkanı öldü geçenlerde. Uçaklarla altını var.